İkinci İftar Çetibeli Mahallesi'nde. Marmaris Belediyesi'nin ikinci iftar sofrası Çetibeli Mahallesi'nde kuruldu. Marmaris Belediyesi tarafından Ramazan ayı boyunca düzenlenecek iftar sofralarının ikincisi Çetibeli Mahallesi'nde kuruldu. Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, Başkan Yardımcıları Burak Demirtaş, Ali Zağlı, CHP Marmaris İlçe Başkanı Zekican Balcı, belediye meclis üyeleri, mahalle muhtarı Hüsamettin Yiğit ve çok sayıda mahalle sakini katıldı. Cami bahçesinde kurulan sofralarda bir araya gelen katılımcılar hep birlikte dua ederek oruç açtı. Mahalle sakinlerine hayırlı Ramazanlar dileyen Belediye Başkanı Mehmet Oktay, “Her zaman birlik ve beraberlik içinde olmaya devam edeceğiz” dedi.
Sağ olun, sağ olun.
İyi akşamlar, sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Hocam şimdi ekip olarak şeyi bekliyor, teravih.
Rızanı kazanmak gayesiyle oruçlarımızı tuttuk. Şimdi rızanı kazanmak gayesiyle orucumuzu açıyoruz. Kabullerini en güzeliyle kabul ve makbul eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, bizlere bu nimeti, bu rızkı verdin, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Bu nimetlerin buraya gelmesinde emeği olan, başta başkanımız olmak üzere herkesin rızana kavuşmasını nail eyle ya Rabbel Alemin. Her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, tehlikelerden, tersliklerden hıfzı muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Amin, amin. Bi hürmet Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Salla. Bay bay de.
Devamı devlet, nasibi cennet, ölenlere rahmet, bakide kalanlara sıhhat ve selamet. Allahümme zid ve la tenkus bi hürmeti lillahi teala'l Fatiha.
Yok, sağ olun. Ne isteyelim? Gelmeniz yeter köyümüze.
Fırsat buldukça geleceğiz.
Her zaman bekleriz. Hadi kolay gelsin.
Biz de size teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun. Başkanım, görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz abi. Afiyet olsun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, afiyet olsun.
İyi akşamlar. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Allah kabul etsin.
Hadi iyi akşamlar tekrardan. Afiyet olsun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, afiyet olsun. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Sağlığınız yeterli.
Geleceğim köyün ismi.
Çok.